Merhaba, <clears throat> ismim Çiğdem Alagöz, numaram 190 205 071. Bugün dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. 11. dersteyiz diye hatırlıyorum. Hemen geçelim. Gördüğünüz gibi 11. dersimize gelmişiz. Onun öncesini tamamladık. Şimdi bugünkü konumuzda ise ilişkisel operatörlerden bahsediyor. Değerler arasında büyüktür, küçüktür, eşittir veya eşit değildir gibi karşılaştırmalar yapabileceğiz. Bunlara çıktı olarak da true veya false, 1 ya da 0 değerleri veriyor. Doğruysa 1, yanlışsa 0. Şimdi bize ilkinde örnek olarak x'in p'nin 4'ten küçük olup olmadığını soruyor. Biz bunu yazdığımızda Matlab p'nin 4'ten küçük olduğunu biliyor. Yani biz ona öğretmiyoruz. Bize bizim sorduğumuzu algılıyor. Pi 4'ten küçük mü değil mi diye soruyoruz. Bize hemen true ya da 1. Evet, doğru diyor bize. Cevabını veriyor. Burada da sadece bir tane rakamın veya herhangi bir bilginin bir tanenin yapılmayacağını, birden fazla bilginin de karşılaştırma yapılacağından bahsediyor. Böyle bir dizimiz var. 12'den büyük mü küçük mü 0 diyor. 10 12'den küçük 0, 15 12'den büyük 1 değerini atıyor bize. Şimdi bize de y değerini oluşturmamızı istiyor öncelikle. V1'ın 4'ten küçük mü değil mi? Gördüğünüz gibi şurada V1'ımız vardı. Şurayı çalıştırmadık. Önce burayı bir çalıştıralım. Burası neden gözükmüyor? Tamam. V1'da <clears throat> şurada gözüküyor. Buradaki değerlerin 4'ten küçük olanlarına 1, küçük olmayanlarına 0 değerlerini atadı. Burada bize ne diyor? Mantıksal bir dizi MATLAB'ın indeksinde doğru olduğu dizi elemanı bir dizi indeks olarak kullanabiliriz. Burada mesela V1'ın 6'dan büyük olan değerlerini buraya getiriyor. Bizden de 4'ten küçük olanlarını istiyor. Önce Z değeri oluşturmamızı istiyor. V1'ın V1'dan 4'ten küçük olan değerlerini yazdırmamızı istiyor. Gördüğünüz gibi sadece 1 ve 3 küçükmüş. Ve şurası neden yok? O benim kafamı karıştırdı.
Burayı neden göremiyoruz? Run in Advanced desek. Neyse, biz devam edelim. Task 4'ümüzü geçtik. Burada V1 6'dan büyük olan değerlerin sample'da V1 değerinin 6'dan büyük olan indeksinin sample'daki indekse karşılığını yazdırmamızı istiyor. Onu A değerine atıyoruz. Sample V1 küçük 4. Burada V1'ın 4'ten küçük olan mesela ikinci satırı, üçüncü satırı hangi satıra denk geliyorsa 2 ve 3 ise sample'da gidip ikinci ve üçüncü satırları bize yazdıracak. 19-20 yazdırdı. Gördüğünüz V1'da düşük olanları 3. ve 4. satırı geldi. Burada 19'u 20 olarak bize yazdırdı. Task 5'te X'te 999 olanların karşılığını git yazdır diyebiliriz diyor. Ve 4'ten küçük olanlara 0 yazdır diyor. Şurada 0 yazdırmamızı istiyor. V1'da V1'ın indeksinin değerinin 4'ten küçük olanlarına git 0 yaz diyor. Gördüğünüz gibi 4'ten büyük olanları kaldı. 4'ten küçük olanlarına 1 ve 3 daha önce bulmuştuk bunu. Bunlara gitti 0 yazdırdı. Burada ise <clears throat> and, or, ve veya işlemlerinin yani birden fazla işlemin yan yana yapılabileceğinden bahsediyor. Mesela 6'dan küçük ve 5'ten büyük olanları yazdır diyor. Burada ise 6'dan büyük veya 2'den küçük olanları yazdır diyor. Bize örnekte ise 10 ile 20 arasındaki değerleri yazdırmamızı istiyor. Sample küçüktür 20 diyeceğiz ve sample büyüktür 10 diyeceğiz. Ve 10 ile 20 arasındaki değerleri bize getirecek. Gördüğünüz gibi 18 ve 19 olduğundan bahsediyor. Ve böylelikle bu işlemleri ve 11. bölümü bitirmiş bulunuyoruz.